Herkese merhaba. Bugün hepimizin sıkça duyduğu ama belki de tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir konuya, D E H B'ye yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna dalıyoruz. Hani o klasik etiketler var ya, işte biz bugün o etiketlerin ötesine geçip perdenin arkasında aslında neler döndüğünü anlamaya çalışacağız. Gelin bu konuyu birlikte bir deşelim. Hepimiz görmüşüzdür değil mi? Hani o yerinde bir saniye duramayan, bir türlü odaklanamayan çocuklar ve eminim çoğumuzun aklından şu soru geçmiştir. Ya bu çocuk çok şımarık. Peki ya öyle değilse? Ya bu durum sadece şımarıklık değil de bizim gözden kaçırdığımız çok daha farklı, çok daha derin bir mesele ise? İşte yolculuğumuza tam da bu kritik soruyla başlıyoruz. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce D E H B etiketinin arkasında ne var onu anlayacağız. Sonra bu durumun üç temel belirtisine odaklanacağız. D E H B'nin herkeste farklı görünen yüzlerini keşfedeceğiz. Nedenleri ve o meşhur yanlış bilinenleri masaya yatıracağız. Ve en sonunda da peki ne yapabiliriz sorusuna özellikle sınıfta uygulanabilecek pratik stratejilerle cevap arayacağız. O zaman hazırsanız ilk durağımızda başlayalım. D E H B, bu etiketin arkasında yatan gerçek ne? Bakın tanım aslında çok net. Diyor ki bir bireyin dikkatini sürdürmesi, dürtülerini kontrol etmesi ve hareketliliği ama nasıl? İşte kilit nokta burada, yaşına ve gelişim düzeyine göre. Yani bu herhangi bir çocuğun yaramazlık yapması falan değil. Mesele kendi yaşıtlarıyla kıyaslandığında bu üç alanda sürekli ve bariz bir şekilde zorlanması. İşte bence konunun en can alıcı noktası bu cümle. Bakın ne diyor? Şımarıklık değil, eğitim eksikliği değil, nörobiyolojik bir bozukluk. Yani olay bir tercih ya da terbiye meselesi değil. Kökü beynimizin adeta bir şirket C E O'su gibi çalışan ön lobunda. Hani şu planlama, odaklanma, kendini frenleme gibi bütün o önemli işleri yöneten kısım var ya, işte oradaki bir farklılıktan bahsediyoruz. Tamamen biyolojik bir durum yani. Tamam, kökeni biyolojik dedik. Peki bu durum dışarıdan bakınca kendini nasıl belli ediyor? Gelin şimdi D E H B'nin o meşhur üç temel belirtisine, üç sac ayağına bakalım. İşte o üçlü. Dikkat eksikliği, hiperaktivite ve dürtüsellik. D E H B'nin bütün olayı aslında bu üç kavram etrafında dönüyor. Şimdi gelin her birini tek tek açalım. Ne anlama geldiklerine daha yakından bakalım. İlk durağımız dikkat eksikliği. Şimdi bu sadece dersi dinlemiyor demek değil. Çok daha fazlası. Sürekli hayallere dalmak, eşyalarını orada burada unutmak, az önce söylenen bir şeyi saniyeler sonra hatırlayamamak, işte tam olarak bu. Dışarıdan baktığınızda belki çok sakin, uslu bir çocuk görürsünüz ama aslında zihni o an bambaşka diyarlarda geziniyordur. Ve ikincisi, hiperaktivite. Şu motor takılmış gibi benzetmesi var ya, durumu mükemmel özetliyor bence. Bu çocuklar sürekli ama sürekli hareket halindedir. Oturduğu yerde duramaz, eli ayağı devamlı oynar. Bu kontrol etmesi gerçekten çok zor, içten gelen bir enerji patlaması gibi bir şey.
Geldik üçüncü ve son belirtiye, dürtüsellik. Bunu en basit haliyle önce yap, sonra düşün hali olarak özetleyebiliriz. Mesela sırada bekleyememek, sürekli başkalarının lafını kesmek, sonunu hiç düşünmeden pat diye bir şey yapmak. Bunların hepsi dürtüselliğin en tipik örnekleri. Tamam, üç belirtiyi anladık ama bakın burası çok önemli. D H B herkeste aynı şekilde görünmez. Farklı farklı yüzleri var. Şimdi gelin bu farklı yüzleri daha yakından tanıyalım. Şimdi bakın, karşımızda iki farklı tablo var. Soldaki dikkat eksikliğinin ağır bastığı tip. Hani o sakin, kendi halinde, uslu çocuk dediğimiz ama zihnen aslında hiç orada olmayan çocuklar. Ve ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu tip özellikle kız çocuklarında daha sık görülüyor ve tam da bu yüzden çoğu zaman fark edilmiyor bile. Sağdaki ise bizim daha aşina olduğumuz o klasik yerinde duramayan, sürekli konuşan, hiperaktif, dürtüsel tip. Bir de bu iki tablonun birleşimi var ki buna da birleşik tip diyoruz. Zaten en yaygın görüleni de bu. Yani çocuk hem dikkatini toplayamıyor, hayallere dalıyor, hem de fiziksel olarak kıpır kıpır yerinde duramıyor. Peki D H B'ye ne sebep oluyor? Ve tabii bir de bu konuda doğru bildiğimiz o kadar çok yanlış var ki, gelin şimdi biraz da işin bilimsel tarafına ve şu meşhur şehir efsanelerine bakalım. Şu gördüğünüz rakam inanılmaz bir şey söylüyor bize. Diyor ki eğer anne ya da babada D H B varsa çocukta görülme riski tam yüzde seksen. Bu da bize tek bir şeyi çok net gösteriyor. D H B'nin arkasındaki en büyük güç genetik. Cinsiyet konusuna gelince, grafik çok açık, erkek çocuklarına kız çocuklarına göre üç dört kat daha fazla D H B tanısı konuluyor. Peki neden? Ya erkeklerde gerçekten daha yaygın ya da az önce konuştuğumuz gibi kızlardaki o sessiz dikkat eksikliği tipi gözden kaçıyor? Ve geldik o meşhur soruya. Hepimizin aklındaki o soru. Peki ya şeker? Bütün bu gıda katkıları çocuk çok şeker yediği için mi böyle oluyor? Cevap bilimsel olarak çok net. Hayır. Şeker ve gıda katkıları D H B'ye sebep olmuyor ama, burada küçük bir ama var, eğer çocukta zaten hiperaktivite varsa evet, bu tür gıdalar mevcut durumu biraz daha arttırabiliyor. Yani sebep değil ama bir nevi yangına körükle gitmek gibi düşünebiliriz. Buraya kadar teoriyi anladık, harika. Peki şimdi ne yapacağız? Pratiğe nasıl dökeceğiz? Özellikle bir öğretmen sınıfındaki D H B'li bir öğrenciye nasıl destek olabilir? İşte şimdi işe yarayan pratik stratejilere odaklanma zamanı. İlk iş, sınıf ortamını düzenlemek. Burada üç tane basit ama altın değerinde kural var. bir. Çocuğu mümkünse en ön sıraya, öğretmene en yakın yere oturtun. iki. Pencere, kapı gibi dikkatini dağıtabilecek her şeyden uzağa koyun. üç. Yanına model alabileceği sakin bir sıra arkadaşı seçin. Bakın, sadece bu üç küçük adım bile inanılmaz farklar yaratabilir.
Gelelim öğretmenin yapabileceklerine. Birkaç sihirli dokunuş yeterli aslında. Mesela bir şey söylerken mutlaka göz teması kurun. Yönergeleri şunu yap, sonra bunu yap, sonra da öbürünü yap gibi zincirleme vermek yerine tek tek tane tane söyleyin. Ona tahtayı sil gibi küçük görevler vererek hareket etmesi için yasal fırsatlar yaratın. Ve belki de en önemlisi, sürekli yanlışını bulmak yerine doğru yaptığı bir şeyi yakalayın ve onu övün. Pozitif pekiştirme her zaman işe yarar.
Tedavi deyince tabii akla hemen ilaç geliyor ve bu konuda bir sürü korku, bir sürü yanlış bilgi var. Şu benzetme bence her şeyi açıklıyor. İlaç gözlük gibidir. Yani takınca daha net görürsün, çıkarınca yine eskisi gibi olursun. Bağımlılık falan yapmaz. Sadece beyindeki o kimyasal dengeyi kurarak çocuğun odaklanma gözlüğünü takmasına yardımcı olur. İlaç bittiğinde etki de biter. Bu kadar basit.
Ve lütfen şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım, D E H B'nin zeka ile, altını çizerek söylüyorum, hiçbir alakası yoktur. Bu çocuklar normal zekalı, hatta çoğu zaman parlak ve üstün zekalı olabilirler. Onların asıl mücadelesi zekaları ile ilgili değil. Asıl mücadele o sahip oldukları muazzam potansiyeli performansa dönüştürmenin önündeki engellerle.
O zaman son olarak kendimize şu soruyu soralım. Bu çocukların içindeki o inanılmaz potansiyeli gerçek bir performansa dönüştürmek için neye ihtiyacımız var? Belki de cevap çok basit. Etiketlemeye değil anlamaya, yargılamaya değil destek olmaya ve bu farklılığı bir kusur gibi değil, sadece doğru yönetilmesi gereken bir özellik olarak görmeye. İşte asıl ihtiyacımız olan şey belki de budur.